Bu William Wallace. Olamaz. Yeterince uzun değil.
Tanrı bu çok şık bir savaş olacak diyor. Hoş insanlar toplanmış.
Selam vermeyecek misin?
Bize katıldığınız için sizlere teşekkür ederim.
Bu bizim ordumuz ve katılmak için hürmet göstermen gerekiyor.
Ben İskoçya'ya hürmet ederim. Eğer bu sizin ordunuzsa neden gidiyor?
Buraya onlar için savaşmaya gelmedik.
Eve dönün! İngilizler çok fazla!
İskoçya'nın çocukları! Ben William Wallace'ım.
William Wallace'ın boyu iki metredir.
Evet, bunu duymuştum. Yüzlerce adam öldürmüştür. Ve burada olsa İngilizleri gözlerinden çıkan ateş toplarıyla ve kıçından attığı yıldırımlarla kül ederdi, değil mi? Ben William Wallace'ım. Ve burada zorbalığa meydan okuyan ülkemin büyük ordusunu görüyorum. Özgür insan olarak savaşmaya geldiniz. Ve gerçekten özgürsünüz. Özgürlük olmasa ne yaparsınız? Savaşacak mısınız?
Bunlara karşı mı? Hayır. Kaçacağız ve yaşayacağız.
Evet. Savaşırsanız ölürsünüz. Kaçarsanız yaşarsınız. En azından bir süre. Ama yıllar sonra bir gün yatağınızda ölürken şunu iyi hatırlayın. Bugünden o güne kadarki tüm günlerinizi sadece bir şans için, bir şans için feda etmek istemez miydiniz? Yaşamlarımızı alabilirler. Ama özgürlüğümüzü asla alamazlar. Özgürlük!